İman ve nifak çerçevesinde tebliğ. Mümin, hak ve hakikat adına içinde yaşadığı topluluğa, en yakın çevre ve daireden başlayarak fazilet dersi veren insandır. Bu, onun mümin olmasının zaruri bir neticesidir. Bir bakıma, Müslümanların onun elinden ve dilinden emin olmaları bu neticeyi doğurur. Diğer taraftan bütün Müslümanlar, hadisin ifadesiyle bir organizma bütünü gibidirler. Organizmayı meydana getiren uzuvlardan birinde bir arıza meydana geldiğinde, bütün vücutta bir inilti ve ızdırap duyulur. Aynı zamanda uzuvların teker teker arızasız ve kusursuz oluşu, bütün bir vücudun da arızasız ve kusursuz oluşunu netice verir. Öyleyse müminlerin birbirlerinin dertleriyle dertli ve lezzetleriyle mütelezziz olmalarından daha tabii ne olabilir ki? Evet, onlar bir vücudun uzuvları gibidirler. Hele bu elem veya lezzet ebedi alemi ilgilendiriyorsa, mümin nasıl olur da kardeşinin cennete veya cehenneme gitmesine karşı bigane kalabilir? Onun içindir ki müminin bir başka mümine karşı bu kutsi vazifeyi, yani emri bil maruf nehyi anil münker vazifesini yapması, onun mümin olmasının ayrılmaz lazımıdır. İşte bu manaya işaret içindir ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ أُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiyi emreder, kötülükten alıkorlar. Namaz kılar, zekat verir, Allah'a ve peygamberine itaat ederler. İşte Allah bunlara rahmet edecektir. Allah şüphesiz güçlüdür, hakimdir. Tevbe Suresi 9-71. Evet, ister erkek, ister kadın, bütün müminler birbirlerinin dostudur. Bu dostluğun muktezası da Allah'ın hoş gördüğü marufları emredip çirkin gördüğü münkerattan da birbirlerini sakındırmalarıdır. Zaten dost dosta başka türlü de davranamaz. Ancak mümin bunları yaparken kendini de unutmaz. İslam'ı önce kendi içine sindirir. Onu tabiatının bir yanı haline getirir. Namazını dosdoğru kılar, zekatını tastamam verir ve her meselede Allah ve Resulüne itaat eder. Cemiyet içinde herkes böyle olunca da zaten cemiyet kendiliğinden nizam ve intizama girmiş olur.
O cemiyeti ve cemiyeti meydana getiren fertleri rahmet bütün enginliği ile kuşatır ve onun çevresinde rahmani bir atmosfer hasıl olur. Bu ulvi mazhariyetin tam karşısında da muhlis, müminlerin tam mukabili olan münafıkları Kur'an şöyle resmeder. El-münâfikûne vel-münâfikâtu ba'duhum min ba'din ya'murûne bil-munkar ve yenhevne anil ma'ruf ve yakbidûne eydiyehum. Nesullâhe fenesiyehum. İnnel münâfikîne humul fâsikûn. Münafık erkek ve münafık kadınlar da birbirlerindendir. Kötülüğü emreder, iyiliğe engel olurlar ve cimrilikte bulunurlar. Onlar Allah'ı unuttular. Bu yüzden Allah da onlara unutma muamelesinde bulundu. Doğrusu münafıklar, fasıkların ta kendileridir. Tevbe Suresi 9-67. Görüldüğü gibi ayet münafıklar için dost tabirini kullanmıyor ve sadece birbirlerinden olduklarını haber veriyor. Çünkü münafıklar arasında hiç kimseye karşı dostluk söz konusu değildir. Onları birbirine bağlayan tek bağ menfaattir. Menfaatlerine zerre kadar zarar gelecek olsa hemen aynı gruplar arasında kıyasıya vuruşma başlar. Onun için ayet gayet veciz ve mucizevi bir ifade ile onların ruh haletlerini ele verir ve bazısı bazısından der. Yani onların hepsi de aynı habislerdir. Onların bir diğer ortak vasıfları ise onlar münkeratı emrederler. Yaptıkları müstehcen neşriyatla ele geçirdikleri sinema ve televizyon aracılığı ile gençleri manyetize edercesine sürekli kötülük telkininde bulunurlar. İnsanlar da adeta onların emirlerine boyun eğerler. Zira propaganda vasıtaları insanları tesir altına alacak kadar güçlü ve kuvvetlidir. Başı dönmüş ve bakışı bulanmış güruh ve yığınlar, münafıkların asla vazgeçmeyecekleri piyonları ve sömürü vasıtalarıdırlar. Sömürü güçlerini ayakta tutabilmek için vermeyecekleri taviz ve insanlığa karşı yapmayacakları hiçbir melanet yoktur. Çünkü onlar münafıklardır ve dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, bu ayırıcı vasıflarıyla derhal tanınırlar. Zira onlar sürekli kötülüğü emreder, iyilikten de insanları alıkorlar. Evet, onların ortak vasıflarının ikincisi, marufu engeller, iyiliğe mani olurlar. Cemiyeti psikolojik bir baskı altına alarak faziletli yaşamak isteyen herkesi gericilikle yaftalarlar.
Namaz kılan, oruç tutan onların nezdinde mürteci, kadınların onlardan farklı olan giysileri ve başlarına taktıkları, onlara göre en korkunç irtica alameti ve bir uğursuzluk emaresidir. Millet sevgisinden mi bahsettiniz? Artık siz onlara göre birer faşistsiniz. Evet, bütün güzel şeyler onların yanında münkerdir. Adeta milletin maruf kabul ettiği her şeye karşı onların alerjisi vardır. Vardır çünkü bu, nifakın bir muktezasıdır. Ve nifak, iç dış bütünlüğüne eremeyen insanların düştüğü derekedir. Kur'an'ın ifadesiyle onlar cehennemin en dibine namzet zavallılardır. Belhum adal, hayır, hayır onlar hayvan değil, hayvandan da aşağıdırlar. Araf suresi 779, tam onları çerçeveleyen bir resimdir. Bu itablarla müminler sorumluluklarını yerine getirerek kendilerini bu duruma düşmekten korumalıdır. Korumak için de sürekli birbirlerine iyiliği emredip ona teşvikte bulunmalı, kötülüklerden de birbirlerini sakındırıp onlardan vazgeçirmeye çalışmalıdırlar. Kendi hayatları adına nifaka düşmekten tir tir titredikleri gibi dostlarının da böyle bir akıbete duçar olmasından titremeli ve hem kendilerini hem de içinde yaşadıkları cemiyeti uyanık ve müteyakkız tutmalıdırlar. Evet, işte bunlar yukarıda da işaret ettiğimiz gibi onların mümin olmalarının ayrılmaz bir vasfıdır. Zaten huzurlu bir toplum olabilmek için münkerin en küçüğünün dahi yaşamasına fırsat verilmemelidir. Aksine önce küçük görünen bir münker kısa zamanda öyle yayılır ve öyle sari bir illet haline gelir ki bazen bütün bir cemiyeti, bütün bir milleti, hatta topyekun insanlığı tehdit eden, mahv-u perişan olmalarına sebebiyet veren bir veba halini alabilir. İçtimai bozukluklar hep küçük görünen münkeratın yaygınlaşmasından meydana gelmiştir. Tarihe bu zaviyeden baktığımızda tekerrürü aynı akıbeti doğuracak nice içtimai tefessühler görmemiz mümkündür. Zikredeceğimiz şu hadis, bu tür kokuşmaların tarihi tahlili açısından çok mühimdir. Allah Resulü buyuruyor, İsrailoğullarına içtimai çöküntü şöyle girmiştir. Bir kişi diğerinde gördüğü bir kötülük üzerine, "Ey filan, bu işi terk et, bu sana helal değildir" derdi. Ertesi günde gelir, o adam aynı münkeri işliyor olmasına rağmen onunla dostluğunu devam ettirir, onunla beraber oturup kalkar, beraber yer içerdi.
Bunun üzerine Allah onların kalplerini birbirlerine çaldı. Sonra da Allah Resulü لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ أَنْ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. İsrailoğullarından inkar edenler, Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlenmişlerdir. Bu, onların baş kaldırmaları ve aşırı gitmelerinden dolayı idi. Onlar birbirlerinin yaptıkları fenalıklara mani olmuyorlardı. Yapmakta oldukları bu iş ne kötü idi. Maide suresi ayetini okuyarak şöyle buyurdu. Hayır vallahi, muhakkak marufu emredip münkerden nehyetmelisiniz ve yine muhakkak zalimin elinden tutup onu hak çizgisine getirmelisiniz. Burada kötülüğe pasaport veren bir kısım İsrailoğullarının durumu dile getirilirken müminler aynı akıbetten sakındırılmakta ve böyle bir duruma düşmemeleri için tenbihte bulunulmaktadır. Zaten bu gibi vakaların rapor edilmesinde her zaman bir kısım hikmetler söz konusudur. Vaka şu şekilde de tahlil edilebilir. İşlenen bir münker görülmüştür. Münker işleyeni ikaz eden şahıs, zatında o münkerin karşısındadır ve ilk gün o münker işleyeni ikaz etmiştir. Ancak devamlılık ve sebat isteyen böyle bir mevzuda o hiç de öyle davranmamış. Münker işleyenin o işte ısrar etmesine karşılık diğeri metafizik gerilimini koruyamamış ve o şahsa yanaşarak onunla yemiş, içmiş, sohbet etmiş ve dostluğunu devam ettirmiştir. Kalbiyle buğz etme, imanın varlığına son işaret ve alametken o, bu kadarcık bir canlılık bile gösterememiştir. Böylece karşısında direnç gösterecek hiçbir unsur kalmadığı için o kötülük de cemiyet içinde yayılma zemini bulmuştur. Ve Cenab-ı Hak da onların kalplerini birbirine çarparak eşitlemiş ve denkleştirmiştir. Hatta onların arasında dahili sürtüşmeler meydana getirerek onları fırka fırka bölmüştür. Evet, Allah inkar eden ve her zaman İslam'a muarız bir tavır içerisinde bulunan kişilerin kalbini birbirine çarpıp eşitleyip nifak içine attı ve bunların bir dönemde Hristiyan dünyasından çekmedikleri cefa, maruz kalmadıkları hakaret kalmadı. Daha önce asırlarca Babil'de esaret hayatı yaşamış, bir başka dönemde Şabur tarafından işkencelerin en iğrencine uğratılmış ve hiçbir zaman rahat yüzü görmemişlerdi. Böyle bir duruma düşmelerinin tek sebebi aralarında emri bil maruf, nehy anil münker yapmamaları idi ki, Bu sebeple kalplerinde ayrılık fitneleri gelişiyor ve yer yer temelden sarsılıyorlardı. İşte Allah Resulü böyle bir vakayı rapor ederken aynı akıbete düşmemeleri için yapılması gereken şeylerin baştan yapmaları gerektiği hususunu ümmetine ihtar ediyor ve toplum halinde çökmemenin yol, yöntem ve tekniğini öğretiyordu. Böyle bir noktaya gelmişken bir iki cümleyle de olsa saadet harici sayılabilir bir hususu hatırlatmakta fayda mülahaza ediyorum. Bir kesimi itibarıyla İsrailoğulları Hz. Musa zamanında dahi bir ittifak ve ittihat temin edebilmiş değillerdir. Dolayısıyla da hep tedip ediliyorlardı. Eğer şu anda Yahudiler muvaffak görünüyorlarsa ki öyle sayılırlar, bu da onların Suri ittifaklarının bir sonucu olsa gerek. Tarihi dinamiklerine sahip çıkmaktan kaynaklanan bu ittifak, onların ne ölçüde olursa olsun bir devlet kurmalarını netice vermiştir. Tarihi değerlerinden uzaklaşır, iç çekişmelere girerlerse yıkılıp gitmeleri kaçınılmaz olur. Evet, bugünkü İsrailoğulları ve Yahudiler bazı yanları itibarıyla tashihe ve tecdide açık olsa da semavi bir dine saygılı davranmalarının mükafatını görüyorlar. Biraz da bizim zavallı durumumuz onları daha güçlü hale getiriyor. Evet, günümüzde İslam dünyası hasta, alil ve ihtiyaç içinde kıvranmaktadır. Onun silkinip kendi özüne dönmesi şarttır. Ruhu zillet, aklı kıllet ve bütün uzviyatı illet içindedir. Acilen tedavi edilmezse her geçen gün daha kötüye gidebilir. Ancak tedavi edildiğinde yükleneceği misyon da kainat çapındadır. İnşallah o gün İslam yeryüzündeki bütün milletleri kucaklayacak ve dünyaya yeni bir nizam, bir ahenk ve bir ruh getirecektir. İslam tarihinde tebliğ vazifesinin müminlik şiarı olduğuna delalet eden çok hadise vardır. Onlardan biriyle bu faslı açmak istiyorum. Bu hadise Hazreti Ebubekir ile ilgilidir. Hazreti Ebubekir bir gün kendini dinleyenlere şöyle seslenir. Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusakum la yadurrukum men dalla izâ ihtedeytum. Ey iman edenler! Siz kendinize bakın. Siz doğru yoldaysanız herhangi bir sapkın kimse size zarar veremez. Maide Suresi 505 ayetini okuyor ama yanlış tevil ediyorsunuz. Zira ben Allah Resulü'nün şöyle dediğini işittim. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِنْهُ ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Bir topluluk ki günah işler ve aralarında onları bu günahtan men etmeye muktedir kimseler vardır. Vardır da bu görevi yapmazlarsa onların üzerine Allah katından bir bela gelmesi kaçınılmazdır. Evet, yukarıdaki ayet başkalarına karışmayın, siz sadece kendinize bakın demek değildir. Aksine ayetten anlaşılması gereken mana, başkalarının dalalet ve sapıklıklarını görüşüp konuşurken insanın kendisini unutmamasıdır. Yani aslında burada ferdi muhasebeye teşvik vardır. İşte Hz. Ebu Bekir bu manayı en iyi kavrayanlardan biri olarak Allah Resulü'nden naklettiği hadisi bu anlayışa delil olarak irad etmiştir. Bu konuyla alakalı Peygamber Efendimizin daha birçok hadisi vardır. Konuya işaret açısından bazılarını kaydetmek istiyorum. Allah Resulü Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadislerinde şöyle buyururlar: وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِنْهُ ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Ya emri bil maruf nehyi anil münker yaparsınız ya da Allah size azap gönderir, gönderir de dua edersiniz, artık duanız kabul edilmez. Yine Tirmizi'nin rivayet ettiği bir başka zayıf hadiste yukarıdaki sözler aynen tekrar edilir ve şu ilavede bulunulur. Allah başınıza şerirlerinizi musallat eder. Sonra hayırlılarınız dua eder de duaları kabul olmaz. Şerirler, ayak takımı işten, idareden anlamaz, din diyanet bilmez, kitap peygamber tanımaz ve ne kadar mukaddes bilinen şey varsa onlarla alay eder saygısız bir güruhtur. Allah onları hangi millet ve devletin başına musallat etmişse artık o millet veya devlet iflah olmamıştır. Cenab-ı Hak imhal eder, mühlet verir fakat asla ihmal etmez. Emri bil maruf, nehy anil münker yapmama günahının cezasını da bir müddet geriye atar. Ama ceza vakti gelince o insanları kıskıvrak yakalar ve sarsar. İşte o cezalardan bir çeşidi de milletin başına şerirlerin geçmesi ve kaba kuvvetin onları idare etmesidir ki bu Müslümanlar için hak edilmiş bir ceza olur. Bu arada hayırlılar camileri doldursa, dua dua yalvarsa, sabahlara kadar gözyaşlarıyla seccadelerini yıkasalar da yine bu ceza müddeti dolmadıkça onlar bellerini doğrultamazlar.
Bu ilahi bir kanundur ve hiçbir zaman değişikliğe uğramayacaktır. Siz bu ifadeleri realite planında hayatın bütün üniteleri üzerine serdiğinizde manzaranın kadimden beri hep aynı olduğunu göreceksiniz. Günümüzdeki durumda bu tarihi tekerrürler devri daiminden sadece bir iki karedir. Camilerdeki dualar, yanıp yakılmalar, ağlamalar ve feryat etmeler. Ulu divanda kabul görmüyorsa bu durum bir günahın keffaretinden başka ne ile izah edilebilir ki? Bu günah, üzerinde ısrarla durduğumuz bir kutsi vazifenin ihmal edilişi veya istenen ölçüde yerine getirilemeyişidir. Evet, bu günah bizi Rabbimizden kopuk hale getirdi. Aslında marufu emredip münkerden men etme bizim varlık gayemizdi. Bizler bunun için yaratılmıştık ve hele hak erleri olarak bizler, yani varlığını hak yola adamış kişiler, hatta say ve gayretlerinde cenneti dahi esas gaye ve hedef yapmayanlar, eğer fırsat ve imkan varsa orada dahi Rabbi anlatmayı, cennetin diğer bütün nimetlerine tercih edecek kadar bu işin aşıkları veya mümkünse cehennem zebanilerine bir şey anlatmak için hiç çekinmeden cehenneme girebilecek hasbi ruhlar. Evet, işte bunlar yaratılış gayeleri olan bu çok önemli vazifeyi ihmal ederlerse, dünyanın başına gelecek musibet ve belalar vize almış demektir. Bundan öte yapılacak bir şey varsa o da duadır. Duaların faydasını da Allah bilir. Çünkü bu hale giriftar olma bir bakıma yok olmaya kilitlenme demektir. Böyle bir gün çetin bir gündür. O gün rahmet yüzüne nikap çekmiş, gazap ise yüzündeki nikabı kaldırmış, el elde üzülmüş ve dönüşü olmayan bir akıntıya duçar olunmuş demektir. İslam aleminin şu zavallı durumuna bakabilseniz, arz ettiğim hususları bir bir bu aynada göreceksiniz. Evet, Allah'tan, peygamberden ve Kitabullah'tan kopan nesillere ve bunları yanlış yollara sevk edenlere. Evet, ruh ve kalpleri yerlerinden sökülüp alınarak mide ve bağırsaktan ibaret birer mahluk haline getirilenlere, başsız yığınlara, zayi olup giden zamana kopuk halkalarıyla anlaşılmaz hale getirilen tarihe baksanız, koskocaman bir camianın nerede iken nerelere itildiğini görecek ve ürpereceksiniz. Artık ayak takımının idare ettiği bu şanlı fakat talihsiz milletler topluluğu, şerirlerin pençesinde kıvrım kıvrım kıvranmakta ve çaresizlik soluklamakta.
Ne oldu Kabe'de yapılan dualara, niçin mescitlerde dökülen gözyaşları faydasız? İşlenen günahın keffareti bunlar değil de ondan. Kuyuya nereden düşüldü ise çıkış yeri orasıdır. Biz bu hale bir kutsi vazifeyi terk ederek duçar olduk, onu yerine getirerek de bu hal ve bu durumdan kurtulacağız. Yani bu işin en müessir duası bu kutsi vazifeyi ifadır. Bu itibarla da sadece dillerdeki dualar yeterli değildir. Elbette o duaların da insanın ahireti adına faydası vardır. Ancak dünyevi mezelletten kurtulmanın yolu emri bil maruf vazifesini hakkıyla yerine getirmektir. Evet, başta da ifade etmeye çalıştığım gibi bir cemaat ve toplum içinde çok faziletli insanlar bulunabilir. Bunlar manevi yönleriyle Allah'a çok yakın da olabilirler. Ancak bu toplum içinde emri bil maruf, nehy-i anil münker yapılmıyor ve bunun için müesseseler kurulup bu vazife sistemli bir şekilde ifa edilmiyorsa, Allah o cemiyetin altını üstüne getirir ve o cemiyet, o millet asla payidar olamaz. Gerçi Cenab-ı Hak bir zümrenin günahı sebebiyle umuma azap etmez. Bir kısım baştan çıkmış, kanun nizam tanımayan mütrefinin işledikleriyle bütün bir toplumu mesul tutmaz. Ancak emri bil maruf, nehy anil münker yapmaya güçleri yettiği halde münkeratı göğüsleyen bir hasbiler grubu, Rabbimiz Allah deyip ortaya çıkmazsa, işte o zaman azap umumi olarak gelir. Ahmed Bey, Hanbel'in rivayet ettiği bir hadisi şerifte bu hususa şöyle işaret edilmektedir. İnnen nâse izâ ra'avul munkara felem yunkiruhu evşeke en ya'ummahumullahu bi'iqâbih. Allah bazı insanların günahı sebebiyle umuma azap etmez. Ancak onlar kendi aralarında münkeratın işlendiğini görür de ona mani olmaya güçleri varken mani olmazlarsa işte o zaman azaba maruz kalır. Şu ayette de bu husus dile getirilmekte ve şöyle denmektedir. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Aranızdan yalnız zalimleri çarpmakla kalmayacak fitneden sakının ve Allah'ın azabının şiddetli olduğunu bilin. Enfal Suresi 8-25.